Çok eğlenceli oldu. Şu an gidiyoruz. Yani bunlar sık sık devam etmeli. Artık yani bir yıldır evlerimizdeyiz, sıkıldık. Doğa yürüyüşü güzel oldu. Arkadaşlarımızla buluştuk. Eğlendik. Zeka oyunları, başka başka bir sürü etkinlikler var. Güzel geçecek yani yaz.
Başka etkinliklere de katılacağım bu sene. Ee, Benim için yaz tatili zevkli geçecek açıkçası. Bence bu çok iyi oldu. Ben bazı arkadaşlarımı, hatta öğretmenlerimi bile doğru düzgün göremedim. Ee, Bu benim için bir fırsat oldu.
Bekle bizi, hep beraber gelen biziz. Kol kolayız, el eleyiz, yoldayız biz, gelecek biziz. Oyun bizim, müzik bizim, koşan biziz, duran biziz. Yürekteki rengi bulup hep yeniden resmederiz.
Bildiğiniz gibi bir yılın üzerinde bir salgın süreci yaşadık. Bu süreçte okullarımız bazen kapalı olmak durumunda kaldı. Eğitim öğretim ara verdiğimiz zamanlar oldu. Aslında ara verdik derken yüz yüze eğitim ara verdik. Uzaktan eğitimlerimiz devam etti ama çocuklarımız okullarından, arkadaş çevresinden uzak kalmış oldu. Bakanlığımız e, ulusal destek programı hazırladı bu sürecin sonunda. Bu, bu e, destek programı bir yılın üzerinde devam edecek. E, tabii yaz aylarının için, e, Temmuz ve Ağustos ayları için Telafide Ben de Varım programıyla daha çok sportif, sosyal etkinliklerle e, bu telafi programı devam edecek. Bugün biz başkentimizde de bu programı iki yüz elli bin öğrencimizin ve on bin öğretmenimizin katılımıyla başlatmış bulunuyoruz. Şu anda sizin de ifade ettiğiniz gibi e, Elmadağ ilçemizin Atatürk Ortaokulu'nun eğitimlerindeyiz. Sabah ilk ders programımız bir doğa yürüyüşüydü. Beden eğitimi öğretmenlerimiz etkinlik hazırladılar. Beraber çocuklarımızla beraber bir doğu yürüyüşü gerçekleştirdik. Ardından siz de takip ettiniz, bir müzik etkinlikleriyle devam etti. Şimdi Anadolu masalları çocuklarımıza anlatılıyor. Bu, bu programlar bu şekilde devam edecek. Biz ilimizde, başkentimizde, yerel belediyelerimize, yerel yönetimlerle birlikte, S T K'larla birlikte, Spor Bakanlığımızın yani Spor İl Müdürlüğümüzün de katkılarıyla çocuklarımıza birçok etkinlik ve kurslarla devam edeceğiz. Aslında program evet bugün itibariyle başladı ama canlı devam edecek. Yani öğrencilerimiz ileriki günlerde de programlara devam ede, baş, başvurabilecek. Öğretmenlerimiz de başvurabilecek. Ben demin ifade ettim. Şu anda biz Ankara'mızda iki yüz elli bin gibi bir öğrenci sayısıyla ve on bin öğretmenle başladık ama belki ileriki günlerde bu sayı daha da artacak, daha da değişecek. Ee, velilerimiz Telafide Ben de Varım e, web sayfası üzerinden başvurularını gerçekleştirebilecekler.
Milli Eğitim Bakanlığımızın e, uzun süre yapacağı ulusal destekleme programı, bir buçuk yıl sürecek ulusal destekleme programının ilk etabındayız. Bugün açılışını yaptık. E, çok da güzel oldu. E, Telafide Ben de Varım programının e, ilk etabında biz buradayız. Örnek olsun diye burada yaptık. Bunun bizim buradaki etkinliğin dışında e, kırk bir okulumuzda daha bugün benzer çalışmalar devam ediyor. İlçe olarak böyle. E, siz de izlediniz. E, doğa yürüyüşüyle Kargalı mevkiidir burası, ayrıca onu da söylemiş olayım. Ankara'nın en harika yerlerinden bir tanesidir. E, burayı değerlendirdik. Güzel de bir tesis var. E, bu tesislerde de final etkinliklerini yapıyoruz şimdi. Müzik, eğlence, sportif etkinlikler, birazdan dart turnuvası yapacak arkadaşlarımız. Badminton gösterileri yapacaklar. Resim sergisi açtılar. Onları gezeceğiz. Yani dolu dolu şu an aklıma gelenleri söyleyebildim. sekiz on etkinliği bir araya getirip şu anda on beş öğretmenimizin hazırladığı, işte yüzün üzerinde öğrencimizin iştirak ettiği, velilerimizin de iştirak ettiği canlı bir yaz etkinliğine başladık. Yani biz biraz endişeliydik aslında. Acaba ya işte yaz tatiline giriyoruz, öğrencimiz ilgi gösterir mi, veli ilgi gösterir mi, öğretmenimiz bu işe nasıl bakar? İnanın şaşırttılar bizi. Çok başarılı girdik, çok da güzel girdik. E, keyif alıyoruz. Yani derdimiz keyif almak. Telafiyle birlikte tedavi olduğumuzu hissediyoruz. Öğrencilerimiz de onu görüyoruz. İlgi de güzel, gayet güzel. Allah bozmasın, böyle devam etsin inşallah.